Bonus bir aslında videoyla karşı karşıyayız. Şimdi bu noktada benim yapmak istediğim şey, detay ekranda biz aslında bir bankanın adresini alıyoruz. Kullanıcı örneğin bu bankanın adresini direkt olarak Google haritalar üzerinden yönlendirmek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için de şu şekilde gelelim. Burada UI üzerinde, yanlışlıkla dataya girdiğim UI üzerinde View'a gelip detay ekranımıza ekleyeceğimiz için detail screen'e geliyoruz. Şimdi bizim ekranda gördüğünüz link üzerinden gitmemizi istediğim aslında bir site var. O da aslında internete, yani Google'a şey yazabilirsiniz. Android Intent, Google Maps vesaire yazdığınızda aslında bir kod dokümantasyonu çıkacak karşınıza. Çok anlaşılır bir dokümantasyon. Bunun için şöyle yapacağız. Orada anlatılan aslında noktaya göre şu şekilde private fun start map intent şeklinde bir fonksiyon oluşturuyoruz. Şimdi bu noktada tabii ki de map intent'in birçok farklı noktası var. O da şu şekilde. Örneğin direkt olarak yaya olarak başlatabilirsiniz. Direkt araba olarak başlatabilirsiniz. Direkt navigasyon görüntüsüne başlatabilirsiniz. Direkt lokasyonun nerede olduğunu gösteren imleç ile başlatabilirsiniz gibi gibi birçok detay var. O yüzden biz aslında burada sadece temel noktada nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bunun için öncelikli olarak bir context'e ihtiyacımız var. Context'imiz şu şekilde ve ardından bir de bank data denilen bank data item'ımız üzerinden tabii ki de adres alacağız. Şimdi burada Google Maps Intent URI şeklinde bir değişken oluşturalım. Bu URI bizim aslında parse edeceğimiz bir URI ve burada doğru yazmaya dikkat edin. Geo iki nokta üst üste 0 virgül 0 soru işareti ve query bank nokta, dilerseniz coordinate, dilerseniz bank address şeklinde gördüğünüz eklemeyi yapıyorsunuz ve bu şekilde bir URI string oluşturuyorsunuz. Yani query olarak siz nasıl ki Google Maps'e bir kelime gönderiyorsunuz, onu da bu şekilde yapıyorsunuz. Yani burada arama kısmına yazılan nokta bizim aslında direkt olarak adresimiz olacak. Bize adres bilgisiyle verilen nokta olacak. Dilerseniz siz koordinatı da gönderebilirsiniz. Bakın burada bank Coordinate var. Bakın bakalım burada latitude ve longitude değerleri, enlem ve boylam değerleri buradaki veri içerisinde nasıl gönderiliyor? Bu veri içerisindeki latitude ve longitude'u ayıracak fonksiyonu yazın. Sonrasında Google Maps'e ilgili koordinatları göndererek konumu açın. Sonrasında map intent şeklinde bir fonksiyon parametre oluşturuyoruz. Buradaki intent değerimiz action intent nokta action view. Action view bir görüntüleme action olacak ve gerekli URL'yi buradan açıyoruz. Sonrasında map intent zaten set package'ı com.googleandroidapps.maps üzerinden set ettikten sonra artık ilgili context üzerinden start activity ile birlikte map intent'i başlatıyoruz. Şimdi bu intent'i başlatacak. Nasıl başlatabiliriz? İstiyorsanız bir buton, istiyorsanız bir swipe, istediğinizi yapabilirsiniz. Ben basit temel bir noktada şöyle scaffold'um, yani benim bu detay ekranımdaki scaffold'um içerisine gördüğünüz kısmı açıyorum ve bu açtığım noktada bize scaffold direkt olarak floating action button ile birlikte bu sayfanın sağ köşesinde oluşturabileceğim bir floating action button veriyor ve bu floating action button'ı şu şekilde yapay zeka yardımıyla oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi floating action button'ım start map intent ile birlikte context ve mevcut bank datamı aldı. Bu bank data içerisinden alacağı şey tabii ki de adresim olacak. Icon ile birlikte icons nokta fillet üzerinden location on. Gördüğünüz location'ı alıyorum ve content description olarak yapay zeka location şeklinde bir content description verdi. Bunu uyguluyorum. Gördüğünüz gibi aslında bu kadar basit. Artık biz banka verisi üzerinden, yani siz buraya istiyorsanız kendi evinizin adresini yazın. Fark etmez. Burada ne yazıyorsa Q kısmında eşittirden sonra o noktayı query olarak aratacak ve artık Google size haritalar içerisinde döndürdüğü koordinatı noktaya gidecek. Burada ne yapacağız? Hemen uygulamamızı bu haliyle çalıştıralım. Emülatörümüz çalıştı. Emülatörümüz başlatılıyor. Şu anda evet.
Gördüğünüz gibi splash ikonumuz geldi ve gördüğünüz animasyon başladı ve hemen ilk sırada gördüğünüz şu şubeye, Adana Ceyhan şubesindeki gördüğünüz şu ATM'ye gidelim. Bankaya gidelim. Şu bankanın kartına tıkladığımızda animasyonlu bir şekilde geçişimiz yapıldı. Sonrasında burada sağ altta gördüğünüz Floating Action button'ımız yoktu ve artık Scaffold içerisine gördüğünüz ikonla birlikte yerleştirdim ve gelmiş oldu. Buraya bastığımda gördüğünüz gibi direkt olarak bizi Make it your map şeklinde Google servislerinin bulunduğu bir telefon olduğundan dolayı yönlendirmede Google haritalar olduğunu anladı ve burada Google haritaları açtı. Skip dediğimizde gördüğünüz gibi burada ilgili adres ne ise onu query alanına, yani search alanına yazdı ve ilgili adrese point olarak gitti. İsterseniz burada navigasyonu siz de başlatarak bir yönlendirme yapabilirsiniz. İstiyorsanız koordinatları kullanabilirsiniz. Ancak dilediğiniz gibi bankanın verisine, bankanın nasıl bir yönlendirme yapacağınıza ulaşabilirsiniz. Tek sorununuz sizin hayal gücünüz. Buradaki hayal gücünüze kalmış artık nasıl bir yol izleyeceğiniz tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. İstediğinizi yapmakta özgürsünüz. Teşekkürler.